Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Uzun zamandır beni bu şekilde görmediniz. Kendimi göstereyim biraz. YouTube videosu zaten az geliyor biliyorsunuz. Arkada bir araç var ve burada bir kolimiz var. Craftron. Doğru mu? Evet. Adana'dan geldi. Biliyorsunuz ki Smoke test, yani duman testi yapabilen cihazı ilk Tolga Almanya'dan getirmişti bana. Ki yani ülkemizde belki birilerinde vardı ama yani çoğu yerde yoktu. Bununla nasıl arıza aranır, nasıl bulunur kısmını çok fazla bilmiyorduk. Bununla beraber ne yaptık? Videoları paylaştık, yayınladık. Türkiye'de böyle bir ürünün satışı dahi yoktu. Bununla beraber talep oluştu. Taleple beraber de ne yaptık? İşte uzak doğudan, sağdan soldan getirmeye başladık. Ve artık bu ürün bizim ülkemizde de üretiliyor. Arkadaş güzel videolar çekmiş, paylaşmış. Instagram sayfası var. Onu da sizlerle paylaşacağım birazdan ama öncelikle cihazı görüp gerçekten onayımızdan geçecek mi onu paylaşmak istiyorum. Arkadaki araçta bir intercool kaçağı var. Öncelikle cihazı göreceğiz. Sonra bu cihazı o araca bağlayacağız ve turbo kaçağını bu cihazda bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Ona hep birlikte bakalım. Şöyle bir kutuda gelmiş, kırılabilir ibaresi yurt içi kargoyla. Adana'dan geldi bu arada. Açık adres, telefon var mı bilmiyorum. Halil Demir gönderdi arkadaşlar. Yardım edin bana. Şöyle açtığımız zaman içinde gerekli yağ doldurma hunisi dahi var. Şöyle bir kamerayı uzaklaştıralım. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Devamında şöyle bir hortumumuz var. Cihazda kullanacağımız. Onun devamında şu vakum egzoza falan bunu takıp şişiriyoruz ki aç onu da kaçak yapmasın. Onunla birlikte yine özel kullandığımız yağı ki ben bunda genelde bebek yağı kullanıyorum, onu da söyleyeyim. Kendi orijinal duman için satılanlar çılgın pahalı. Arkadaşlar 12 voltla çalışıyor gördüğünüz üzere. Eksi artı olarak aracı direkt bağlayabiliyorsunuz. Veya herhangi bir harici akünüz varsa bizim şurada olduğu gibi aküyle de kullanabilirsiniz. Olur ya, kısa devre yaptın derler, bir şey olur, sıkıntı olmasın diye. Şimdi cihazımızı çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir cihaz. Ben cihazın sadece resmini ve videosunu gördüm. Canlı ilk defa görüyorum. Memleketteydim. Dün akşam geldim. Cihaz bizimkine nazaren biraz cülseli, büyük. Bizim cihazda şuradan yukarıdan asıp yukarıda tutmamız gerekiyor. Fakat bunda herhalde yerde de olsa oluyor diye anladım. Bir tane servis masası hazırlı oraya. Şurası yağ dolum haznesi, şurası basınç göstergesi. Bu basınç göstergesiyle alakalı Halil'le konuşurken Halil dedi ki işte bunun 4 bar olanlarını, yo 4 bar değil hatta daha fazla 6-7 bar olanlarını talep edenler varmış. Arkadaşlar bunun 6-7 barı olmaz ki, zaten mantıksız. Yani 6 bar nereye ne basacaksın? Bunda 1 bar bile yeterli oluyor ki benim kullandığım o uzak doğudan gelen 1-1,5 barlara kadar çıkıyor maksimum ki daha fazla çıkabilir mi? Aslında çıkar ama yani böyle bir basınca gerek yok. Oldu ki motorda yağ kaçağı var ve bunu test edeceğiz. Ne yapmamız lazım? Barı yükseltmemiz lazım değil mi? Sonuçta çıkan bir yeri yok. Her tarafı kapattık. 4 barı bastığımızı bir düşünelim. Yani 4 bar deyip geçmeyin. Lastik basıncı 2,5-2-2,5 barlarda diye düşünüyorum. Bir aracı havaya dikiyor. Motorun bütün keçelerini patlatacaktır. Bence yani biraz alakası bir talep olmuş. Neyse, burada yağın sıcaklığını, içerinin sıcaklığını, derecesini gösteren bir dijital gösterge görüyoruz. Ve bu da sistemin, yani buradan çıkan ki büyük ihtimal arkadadır. Evet. Buradan çıkan duman basıncının değerini oradan gösteriyor. Şurada yağ seviyesini görebildiğimiz bir yer var. Çok iyi. Çünkü diğer cihazlarda en azından benim kullandığımda yok. Diğerlerinde varsa da. Şimdi cihazın yağını dolduralım. Bunda bir de sürekli doldur boşalt olayı yok diye biliyorum. Ve duman alabilmek için diğerinde bayağı bir beklememiz gerekirken bunda çok fazla beklemiyoruz diye de biliyorum. Normalde diğerinde 50 mililitre kullanıyoruz. Yani 50 mililitre doldurup fazla doldurduğumuz zaman duman vermiyor. Bu cihazda durum nedir bilmiyorum. Şu ağzındaki kapağını da çıkarsana. Kapalı. Yani atıyorum 70 ya da 100 mililitre doldurduk. Cihaz artık duman vermemeye başlıyor. Bunun sebebi neden kaynaklı? Tabii ki bunu ben bilmiyorum. Ama bu cihazda o tarz bir şey var mı yok mu bilmediğim için direkt bunu dolduracağım içine komple. Gerekirse boşaltırız. Bizim diğer cihazımızda şu hortum girişi aşağıda olduğu için dumanla birlikte yağ da geliyor onda. Bunda öyle bir şey olacak mı onu da bilmiyorum. Yani sonuçta ülkemizde üretiliyor. Bir. İkincisi normal satış fiyatı belli. Ben Halil'den bunun sözünü aldım. 10 tane sınırlı benim selamımla arayana 500 TL indirimli verecek bu cihazı. Onu da söyleyeyim. Ben bunun tamamını dolduracağım. Hani biraz yükleneceğiz cihaza. Bakalım nedir ne değildir. Görelim. Onun kapağını geri kapat, atma. Dursun. Ahmet ne yapalım? Fişini takalım mı? Bismillah diyelim.
Takalım abi, deneyelim.
Şöyle hortumunu da getir. Şu hortumunu. Şimdi şöyle, bu cihaz hala gelişme aşamasında. Arkadaş bana bu şekilde söyledi, üreten Halil. Hala gelişme aşamasında olduğu için şunu keselim yan keskiyle. Yani bu hortum kısmı falan daha geliştirileceğine inanıyorum. Daha güzel bir şey olacağına inanıyorum. O intercool hortumunu boğaz kelebeğinden söksene Emirkan.
Turbo borusu bu. Boğaz kelebeğinden. Şuradan. Evet, hortumumuzu çekelim. Uzunluğu gayet güzel. Çalıştır bakalım. Ver ayarı. Ne olacak bir görelim. Buralar biraz dağınık. Bundan ötürü kusura bakmayın. Özür dilerim sizlerden. Evet, şimdi cihazımızı bu tarafa çevirelim. Çevirdik. Önce şu duman diyor. Isıtıyor herhalde. Herhalde ikisini bir açmamız gerekiyor. Öyle anladım. Evet, sesi de gayet güzel. Bence duman gayet güzel. 10 numara duman veriyor. Sesi çok fazla değil. Şimdi sisteme bağlayalım ve bakalım. Dediğim gibi ilk 10 tane ile sınırlı, benim adımla arayana 500 TL indirimli vereceğini söyledi. Tarih söylüyorum. 02 04, doğru mu? 2024. Evet. Şimdi al aküyü gel. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yağın tamamını doldurduğumuzda belki çalışmaz diye düşünmüştüm. Çalıştı. Her taraf duman oldu. Güzel. Yani benim testimden geçti. Halil'in söylediği şu. Ustacığım bak, test et. Beğenmediğin, hani şurası olmamış dediğin kısım olursa eleştiriye açığız. Gerekirse geliştiririz, yaparız diye söyledi sağ olsun. Ve cihazla alakalı ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ustam sana bir cihaz göndereceğim diye söyledi. Ve ben de şunu söyledim. Gerekirse ücretini öderim. Sıkıntı yok dedim ama o benden ücret almamak taraftarı. <laughs> Ben yine de <clears throat> bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi o ışığı al gel buraya. Basıncını görelim. Diğer tarafı turboya çıktığı için basıncı yükselmeyecek. Kapalı olan bölgelerde basıncı tabii ki yükselir. Ve arkadaşlar kullanacak olan kişilere kendi akünüzle kullanmanızı tavsiye ederim. Ve kullanırken akünüzün şarjlı olduğuna dikkat edin. Arkadaşlar siz benim gibi kullanım detaylarını okumadan kullanmayın. Ben okumadan kullandım. Çünkü başta ne dedim? Hard davranacağız dedim. Burada diyor ki cihaz 60 dereceye geldiğinde durdurup dinlendirin, ardından tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Biz onu bayağı bir zorladık. Siz zorlamayın. Zorladığınız zaman içinde yağ tortulaşmaya başlıyor anladığım kadarıyla. Yani o tortulaşmış yağı boşaltıp kullanıma devam edeceğiz tabii ki. Bir şey de var altında. Cihaz, sertifika ve garanti belgesi beraberinde geliyor. Online destek, telefon numarası da bu. Şu anda sistemi bağladık. Bu kadar kolay bağlanıyor. Ve kaçağı arayacağız. Şurada bir yağlanma var. Bu yağlanmanın da bir kaçaktan dolayı olduğunu düşündüğüm için böyle bir test yapıyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Anladığım kadarıyla diğer taraftan da hortumu kapatmamız gerekiyor. Eğer ki küçük bir delikse.
Şimdi yeni yeni şuradan ufak bir duman görmeye başladım. O da herhalde hava filtresine kadar geldi duman. Evet, aynen öyle. Öbür türlü radyatör kısmında herhangi bir duman gözükmüyor hali hazırda. Şimdi olmayabilir. Neden olmayabilir? Pekala bu yağ nereden ustacığım diyeceksiniz. Otomatik şanzıman soğutma girişi ve çıkışı burada. Ve onun o-ringlerinden kaçırıyor ve ondan dolayı yağlanmış olma ihtimalini şu anda yavaş yavaş kesinleştiriyoruz. Yani bu duman testini yapmadan evet bu radyatör sağlam deme şansımız biraz zayıf. Bundan dolayı detaylı bir şekilde kontrolümüzü gerçekleştirelim biz. Ve bununla da birlikte cihazın nasıl kullanıldığını görmüş olduk. Bununla alakalı kısa videolar da çekip Reels olarak atacağım. Derecenin yükseldiğini görebiliyoruz. Arkadaki yağ seviyesine de tekrar bakıp videoyu bitirelim. Evet, belki kaçak göremedik ama. Ahmet, hafif bir sallar mısın? Evet, şurada gördüğünüz üzere maksimuma kadar doldurmuşuz zaten. Üstünde beyaz dumanı da görebiliyoruz. Duman direkt orada haznede oluşuyor. Bence gayet başarılı olmuş. Arkadaşlara başarılar diliyorum. Instagram linkini bu videonun altında açıklamalar kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi benim selamımla 10 tane sınırlı 6000 TL fiyatı var, 5500 TL'den verecek. Devamında 10 tanenin sınırı dolduktan sonra 6000 TL'den alabilirsiniz. Bence gayet uygun. Neden diye sorarsanız ben şimdi şuna çok tepkilendim. Açık ve net söyleyeyim, hatta Halil'le de bu tepkiyi gösterdim. Diğer ülkelerden gelen duman makineleri fiyatlarını aşağı yukarı biliyoruz. Bunun gibi teferruatlı olanların fiyatları bayağı yüksek. Fakat hiçbir işe yaramayan, gerçekten sadece yağını dolduruyorsunuz. Göstergesi dahi yok. Düğmeye basıyorsunuz, duman çıkıyor. Yani 3000-4000 TL'ye bile alabileceğiniz cihazlar var. O cihazları 3000-4000 TL'ye alıp ülkemizde 10.000 15.000'e satmaya çalışan arkadaşlar var. Ve ben onlara tepkilendim ve bu tepkiyi Halil'e de gösterdim. Dedim ki abicim uygun yapın fiyatını, herkes faydalansın. Ki yani şu duman makinesinin olması demek siz kullanıcıların da faydasına. Neden? Gitmiş olduğunuz ustanız eğer ki bu duman makinesini kullanıyorsa size boş yere bir sürü parça değiştirttirmeden sizin arızanızı bulabilecektir. Ama kullanmıyorsa yok radyatör değiştir, yok hortum değiştir, yok boğaz kelebeği, yok şu, yok bu, arabanın yarısını değiştirtirsiniz ve bu bir milli servet, zarar görürüz. Onun için Craftron, keşke ismi de Türkçe olsaydı diyeceğim. Tek tek eleştireceğim burası var. Yani Türk malı tamamen burada yapılıyor. Arkadaşlar kendileri üretiyorlar. Üretim yerlerini falan bana paylaştılar. Yüz yüze karşılaşmadım, görüşmedim. Ama gerçekten güzel çalışan bir cihaz. Hortumu çıkar bakayım Ahmet. Hala duman ne durumda onu görelim. Hayır, şuradan çıkar. Heh.
Yani güzel bir, başarılı bir cihaz olmuş. Gayet güzel de duman kalitesi var. 63 derece maksimum kaça kadar dayanıklı onu bilmiyorum. Ama hala yükseliyor. İlla ki onun da bir sınırı vardır. Onu artık kendimiz ayarlayacağız. Yani amatör bir cihaz değil. Gerçekten profesyonel bir cihaz olmuş. Halil kardeşimize, Craftron'a buradan çok teşekkür ediyoruz. EV115 kodlu. Şurada. Onu da görelim. Böyle bir cihaz. İhtiyacı olanlar aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten ulaşıp temin edebilirler. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın. Kapatmadan önce, makineyi de kapatmadan önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Duman hali hazırda gelmeye devam ederken şuradan ısı kısmını kapatıyoruz. Ta ki duman kesilene kadar bekliyoruz. Duman vermeyi bıraktıktan sonra havayı kapatacağız. Bunu da eklemiş olayım.